Hem hiç mümkün olur mu ki bir rububiyet-i ammenin saltanat-ı külliyesi, rububiyet-i ammenin saltanat-ı külliyesi, kesret ve cüz'iyat tabakatında vahdaniyet ve samadaniyetini Zülcenaheyn bir mebus vasıtasıyla ilanını istemez. Rububiyet-i ammenin saltanat-ı külliyesi. Bir rububiyet-i amme var. Bunun saltanat-ı külliyesi kesret ve cüz'iyat tabakatında vahdaniyet ve samadaniyetini Zülcenaheyn, Zülcenaheyn olacak bir mebus vasıtasıyla ilanı istemesin. Yani tam anlamadık. Üstad diyor ki yani o zat ubudiyet külliye cihetiyle kesret tabakatının dergâh-ı ilahiye elçisi olduğu gibi kurbiyet ve risalet cihetiyle dergâh-ı ilahinin kesret tabakatına memurudur.
Aynen.
Nasıl ifadeler?
Risalette anlatıyor.
Yani böyle şiir gibi, yani böyle bütün sistemin şifreleri gibi böyle hani ifadeler.
Şiir vallahi. Acayip.
Bunları çözeceksin diyor. Burada olman lazım. Yani bu saltanat külliyeyi bir Zülcenaheyn mebus, ol, mebus olmak lazım. İlan edilmesi gerekiyor. Ne diyor? Tekrar bir, bir daha bakalım. Ee, neyi ilanını istiyor?
Kurbiyeti anlattı ya.
Neyi ilan etmek istiyor? Vahdaniyet ve samadaniyetini ilan etmek istiyor. Nasıl olması lazım bunun ilanı? Ancak Zülcenaheyn olman gerekiyor. Zülcenaheyn bir mebus olacaksın. E o nasıl olacak? Yani diyor Üstad, ubudiyet, ubudiyet külliye cihetiyle kesret tabakatında bir elçi olman lazım. Ubudiyet külliyeyle Cenab-ı Hakk'a karşı bir elçi. Dergâh-ı ilahiye bir elçi olacaksın gibi Zülcenaheyn'in bir tarafı. Diğer tarafı da kurbiyet ve risalet cihetiyle de dergâh-ı ilahinin kesret tabakatına memur olman lazım. Ki vahdaniyet ve samadaniyetini ilan etsin. Demek ki bir vezaifte neymiş? Vahdaniyet ve samadaniyetini ilan etmek istiyor Cenab-ı Hak. Biz de Zülcenaheyn bir mebus olarak
Zülcenaheyn elçi ve memur gibi mi?
evet elçi ve memurluğa bakıyor. Birisi de hani demin az önce söylediğimiz halktan hakka, haktan halka şeklinde.
Hı hı.
Bu taraf ona bakıyor. Halktan hakka taraf, kesret tabakatından elçisin öbür tarafa. Neyle elçisin? Ubudiyet külliye ile elçisin.
Bugün tevafuk etti de ubudiyeti külliye sordu bir tanesi.
Hmm.
Nedir yani ubudiyeti külliye? Sen nasıl anladın?
Ubudiyet külliye. Ubudiyet külliye ile ben bir baktım.
He.
Ee, birkaç tane mehaz aldım böyle okurum diye. İsterseniz hemen okuyayım mı?
He, öyle mi?
Şuradan gösterebiliriz.
Ha, göster bakayım. Bakayım o bizim söylediğim şey var.
Burada biraz ufak ufak ama ben okuyayım.
O çok. Ha, ama
Yok bunlar şey mesela sadece mehaz. Ben kullanacağım birkaç mehaz, birkaç tanesi.
birka, birkaç tanesini söyle.
Ey insan, şu kainattan maksadı âlâ tezahür rububiyete karşı ubudiyet külliye insaniyedir. Demek ubudiyet külliye tezahür rububiyete karşı yapılan bir vaziyet. Bizde de şeyde değil miydi? Rububiyete karşı ubudiyetimizle yaptığımız
Evet.
Ha.
mukabele diye ifade ediyor ki zaten hani mehazları burası aslında. Tezahürü rububiyete karşı ubudiyet külliye insaniyedir. İnsanın gaye aksası o ubudiyetle ulum ve kemalata, kemalat ile yetişmektir. Yani ubudiyet külliye nedir? Tezahür rububiyete karşı mukabele etmektir.
Müthiş ya. Evet.
Külliyenin abi külliyenin bir manası da şeymiş.
Desek doğru mudur abi?
E tabii de tabii tabii bu böyle ama şu uygularsak şu.
Yani ha.
Yani bu da veciz ya.
Tamam.
Şu. Kainat bir bütün. Eyleme dönüştürelim.
Hı hı.
Kainat bir bütün. Elma, armut, kedi, köpek, çiçek, galaksi falan. Cennet, cehennem, Cebrail, Mikail. Bunlar hepsi birer cüz. Şimdi cüz'i nazarını cüziyete sarf edip ubudiyet yaparsan ubudiyeti cüziyettir.
Hmm.
Aynı fiili yapacağım şimdi, namaz kılacağım.
Hmm.
Cüz'i nazarını kainat muvacesini Allah canibinden kudretin azameti altından bakınca cüz'i nazarın külli nazar, yani bütünden her bir parçaya baktığın zaman o namazın gene aynı namaz külli bir ubudiyet oluyor. Yani mesela e, namaz kıldı. Namaz kıldı. E, bu, bu bir vazife. Namaz bir vazife. Ama bu kainatın haritasıdır namaz.
Evet.
Ben de kainatın hulasasıyım. Allahu ehde encamiyim. Vahdaniyete ve samediyete encamiyim. Bu fiil, bu fiil onları hatırlatıyor diyor ya.
Evet.
Dokuzuncu sözde. O zaman cüz'i nazarın külli oluyor.
Hmm.
Külli oluyor.
Cüziyetten çıkıp külliyet kesbediyor.
Evet.
O
Yani o zaman ubudiyeti külli oluyor. Ama ubudiyeti külliyenin için girdim. Çok büyük bir şey yapmak değil.
Hmm.
Çok devamlı yapmak değil. Çok ahım şahım yapmak değil.
Hmm.
Nazarını cüziyetten külliyete çıkarmak.
Hmm.
Düşünmekle mi oluyor abi? Düşünmek.
Birincisi bu. Kesinlikle bu. İlk. Aynı namaz. Bizim hoşumuza gidecek taraf o. Aynı namaz. Bir diyorsun ki, Allah şu ya iki üç kişi var ayağım. Ona tıraş edeceğim. Harun ya şu kağıdı yapayım. Hasan diyor ki Allah şunu da iki yapayım da geçeyim. Şu namazı kılayım da dersime oturayım. O zaman ubudiyet-i cüziyet.
Hmm.
Hazreti Ali bir önce sararmış, sararmış. Yani namaz kainatın haritasıdır. İnsan kainatın hulasası o zaman iki vakit ortasındaki Cenab-ı Hakk'ın celal ve cemalini göstermek noktasına kemal sahibi olacak. O zaman bu namaz böyle bir haritadır. Yani cüzi fiiliyatına bakma. O zaman e, cüzi nazarını cüziyete hapsettin mi ubudiyeti cüziye oluyor. Aynı fiile, cüzi fiile külli baktığın zaman o külli ubudiyet oluyor.
Hmm.
Aynı şey ama. Yani böyle çevirdiğin anda dürbünün yüzü gibi.
Evet. Hmm.
Çevirince en uzağa en yakın, en yakın en uzak oluyorsun.
Evet.
Dürbünü çeviriyorsun tak tak. Aynı dürbün. Böyle bakınca şey. Peki biz her ibadetimizi öyle yapamıyoruz. Lemalarda diyor muydu? Bir niyet, bir kas, bir cehd, bir irade, bir gayretle böyle oluyor. Evet efendim.
Evet. Burada da zaten şeyde diyor mesela ve keza diyor rububiyet amme ubudiyet külliye ister diyor. Yani aynı ifadeler. Külli ubudiyetiyle rububiyeti ilahiye aynadarlık ediyor. Yani rububiyete karşı ama biz nazar ve niyetle aslında külliyet kesbetmek değilse çok ibadet ve şeyle değil.
Kesbediyor. Yani Ustad onu da dört şey getirdi kısa. Nazar, niyet, e, mana ismi, mana harfi.
Mana ismi mana. Evet.
O zaman değişiyor. Ama aynı fiil.
Aynı fiil değişiyor.
E, aynı fiil değişiyor. Ama fiil aynı.
Niyet için şey diyor. E, iksirdir ve mayedir diyor abi.
Demek ki üçüncüsü de e, saltanat-ı külliyeye, yani bu celale bakıyor.
Evet, doğru.
Yani bunu da öyle ifade ettik parantez içerisinde. E, Zülcenaheyn bir mebus vasıtasıyla ilan edilmek istiyor. Yani bu celalin ilanı gerekiyor. Vahdaniyet ve samadaniyet şeklinde ilan ediliyor. Vezaif-i nübüvvet de bu Zülcenaheyn olarak ancak bu ifade ediliyor. Kesretten vahdete diyelim ondan sonra. Bir de e, aynı şekilde e, vahdetten de e, kesret tabakatına memur olarak e, bunun ilanı gerekiyor. Böyle bir vazife var.